Welcome back, my friends, to the show that never ends. We're so glad you could attend. Come inside.
Konuşasım Var Podcast'te hoş geldiniz. Merhaba Seda.
Merhaba Ece, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi, ne olsun işte bir ufak iptalim olunca hemen dedim sana <laughs> yazayım ki bu arayı değerlendirelim. <laughs> Sevgili dinleyiciler, ben doğurmadan bölüm biriktirmeye çalışıyoruz da. <laughs>
Sevgili dinleyenler, olur da <laughs> bizi 1-2-3 hafta göremezsiniz, anlayın ki.
Bu kadın doğurdu. <laughs> Geçen bir tane öğrencim var. Onun bilgisayarında WhatsApp'ta sorun oluyor. O yüzden Facebook üzerinden yapıyoruz dersi, hani Messenger'dan görüntülü. Şey oldu. Ders saati gelince oradan yazdım. Hani Facebook'tan hani hazır mısınız diye. Ama ses yok. Bir iki dakika dedim bekleyeyim, sonra şey yaparım. Telefondan hani bakarım. O da bana mesaj atmış WhatsApp'tan. Hocam siz geç kalınca, hani düşmemiş bildirim. Siz geç kalınca doğurduğunuzu düşünüyorum, iyi misiniz <laughs> diye.
Artık bundan sonra öyle Seda'ya ulaşamazsak acaba soru işareti.
Aynen. Aynen. <laughs> Evet, ne konuşuyoruz bugün?
Bugün ekstrem sporlar hakkında konuşuyoruz ama nasıl konuşuyoruz?
Hı.
Şöyle, ben sana bazı sorular hazırladım. O mu bu mu vardı ya bir konseptimiz, onun minvalinde hangisini yapardın?
Hı hı.
Bu arada hiç bilmediğim şeyler de var. Eminim yani sen de çok ekstrem sporlarla <laughs> şey değilsin, hani içli dışı değilsin.
Ben de bilmiyorumdur.
Bir bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek.
Hayatımdaki adrenalini gece sokağa çıkarak yaşıyorum <laughs> sadece o yüzden.
<laughs> O zaman başlıyorum hazırsan.
Tamam.
İlk sorum, uçurumdan paraşütle atlamayı mı yoksa yüksek dağlardan wingsuit yani yarasa kanadıyla süzülmeyi mi yapmak isterdin?
Paraşütü tercih ederim. Yarasa kanadı hiç güvenli gelmedi bana şu an. <laughs> Hani bir yere çakılmak istemem sinek gibi yani. <laughs> Paraşüt daha sanki kontrol edilebilir bir şey gibi geldi bana.
Yani. Sanki böyle süzülme deyince hani başka da daha bir şey olursa oradan nasıl hani dekarte o dağ edip aşağı inebilirim gibi de düşündüm. Bence de paraşüt daha mantıklı.
Hiç güvenli gelmedi.
En azından boş boş bir alana atarlar. O ufak ufak iner aşağıya.
Aynen. Aynen katıldım.
Geçen bir tane izlediğim dizinin bir bölümünde şey adam paraşütle atlıyordu.
O zaman
Paraşütü şey olmuyordu, açılmıyordu. Yere çakılıyor tamam mı bilmem kaç binden. Ama böyle sadece burnu kanıyor öyle düşün yani hani o kadar şanslı bir adam.
<laughs> çok abartılı.
Yo olabilir ya böyle şeyler hani hayat mucizesi hani vardır ya işte hani ufak çatlakları var vücudunda yani böyle ölümcül bir hasar yok hani hayatta kalmış böyle şey <laughs> bilmiyorum paraşüt güvenli geldi bana.
<laughs> Yarasa kanadından daha güvenli bence. En azından
Hiçbir fikrim yok ama paraşütü tercih ederdim gerçekten.
yani evet. Evet, katıldım. O zaman ikinci soruyla devam ediyorum.
Tamam.
Dev dalgalarla sörf yapmayı mı yoksa buz gibi sularda dalış yapmayı mı tercih edersin?
Dalış yapmayı tercih ederim. <laughs> Bu şey bu bildiğim yerden geldi. <laughs> Ben de zaten dalış yapıyorum ya biliyorsun yapıyordum daha doğrusu İngiltere'ye taşınana kadar. Yani şey tüplü dalış her zaman için güvenli bir şeydir. Yani hani ne yaptığını biliyorsan tabii ki eğitimini aldıysan ama sörf tam olarak yani suyun yüzeyinde vereceğin savaşla aşağıda vereceğin bir değil.
Tabii.
Yani aşağıda öyle bir savaş yok. Dolayısıyla hani <laughs> oksijenin de var yanında <laughs> mükemmel bir şey bence. O yüzden dalış tercih ederim.
Yani buz gibi olması biraz korkutucu olsa da
Hiç korkutucu olmasın çünkü şey onu öyle hissetmiyorsun. Yani tecrübem var benim o konuda.
suyun yüz
Yani bir dibin o kadar soğuk olması mümkün değil suyun yüzeyi kadar.
yani dev dalgalar dediğine göre de o da evet o bir hani vardı ya herkesin kafasında bir sahne. <laughs> Yani.
Hı. Zor yani sörf olayı zor. Bence çok eğlenceli bir şeydir. Yani kesinlikle. Ama şey inanılmaz bir kas gücü isteyen bir şey. Hani <laughs> benlik değil. O yüzden şey zor bir şey bence. Yani ve onun oradan alacağın hasar yani bir aksi bir durumda diğerinden bin kat fazla bana sorarsan. Boğulma riski daha yüksek <laughs> belki bence yani.
Evet, ben de onu düşünüyordum şimdi yani ötekinde boğulma ihtimalin daha yani hiç yok. Maksimum balık malık bir şey köpek balığına falan böyle hani çok ekstrem bir şey olacak da başına bir şey gelecek yani.
Zor. Onlar bile hemen saldırmıyor Ece. <laughs> Yani öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Peki hiç ekipman olmadan serbest tırmanış mı yoksa iplerle gece vakti dağ tırmanışı mı?
Ya niye ekipman olmadan bir yere ya zaten niye bir yere tırmanıyorum? O ayrı bir şey de hiç sevmem öyle şeyleri. Hani böyle dağa tırmanma falan hiç öyle şeylerim yok.
Hayır.
Var ya gruplar. Önce trekking yapıyorlar, sonra tırmanıyorlar, sonra işte güneşin doğuşunu izleyip şarap içiyorlar falan.
<laughs>
Hiç benlik şeyler değil bunlar bir kere onu netleyeyim. Hani ama bir yere illa tırmanacaksam yani ekipmanın onun olmasına yani en azından ip mip artık ne veriyorlarsa hani maksimum seviyede her şeyi isterim yani. Hani
Bence de ya gece olması hiç önemli değil. Önemli olan ekipmanın olması.
bence de.
Çünkü gündüz hiç ekipman yok. Düşebilirsin. Yani kayabilirsin.
Yani şöyle tabii bu dağa tırmanış deyince benim aklıma direkt şey geliyor.
<laughs>
Gerçek manada böyle dümdüz.
Ben de aynen öyle düşündüm.
Hani eller kollar o game ama tutup da bu bir patikadan yürüme çıkma gibi bir şeyse tamam gündüz tercih ederim.
Yok, ekstrem sporlar dediğimize göre gerçekten dağa tırmanıyor olmamız <laughs> lazım.
Ya şimdi onu bilemedim. Değil mi? Ha, yok evet benlik değil zaten tırmanmazdım da tırmanacaksam da yani iplisini tercih ederim hani yani.
<laughs> Yani
Kız o da çok kötü. Geçen yine izlediğim dizinin bir bölümünde <laughs> bunlar böyle <laughs> birbirine bağlı oluyor ya bunlar hani ekip.
evet.
Yani şimdi birinin ayağı kayıyor, sonra toparlanamıyor, ipini kesiyorlar, adam düşüyor ölüyor mesela. Ben gelemem böyle <laughs> şeylere. Yani <laughs> istemem yani.
Ha.
Çok fena.
Şey gibi bir şey oluyor mu acaba? Şey merak ettim. Şimdi biri kaydı düştü ama onu toparlama imkanları yok. Ama diğerlerinin dengesini de şey yapıyor.
İşte ölüme terk ediyorsun.
Bunun ipini kesip kendimizi kurtaralım gibi bir şey oluyor mu acaba?
İşte oluyor onu diyorum.
Ha, bayağı adamın <laughs> kalemini kırıyor.
<laughs> Yok yani hani <laughs> anladın mı? O noktadan sonra yok hani böyle o yüzden şey yani tabii ki gerçek hayat daha farklıdır da hani genel olarak senaryoda çok ciddi hani hayat tehlikeye girdiği durumlarda bu tarz ekstrem şeyler yapılıyor.
Ha, hiç öyle düşünmemiştim.
Ha, benlik değil.
Ağır geldi şu an <laughs> bana.
Hani gerçekten biri ipimi kesip beni öyle öldürürse hoplar geri dönerim yani hani.
Evet. Ay korkunç.
Yok hiç ben korkunç hiç benlik değil.
Korkunç.
Hiç almayayım teşekkür ederim. <laughs> Sıradaki.
Hani bu şey gibi değil yani hani atıyorum hani işte bir gece geçiriyorsun donarak ölme falan var ya. Bu hiç onlar gibi değil çünkü o kişi sadece tırmanamıyor ve orada yani.
Kız bu cinayet. <laughs> Cinayet. Bana göre ya zor zor iş.
Hiç uymadı bize hiç.
Mutlaka bunun kuralları bilmem nesi vardır. Şimdi tabii biz işin geyiğindeyiz de yine de şey bana göre çok ürkütücü yani ben istemem öyle şeyler.
Tabii. Yok ben de istemem. O bir geyik var ya şey neydi Everest'in tepesine çıkarken yok bir sürü kemikle karşılaşıyormuşsun falan filan diye. <laughs> O onun gibi.
Doğru olabilir bilmiyorum.
<laughs> Bilemedim şimdi. O zaman <laughs> sıradaki korkunç <laughs> olan soruyla devam ediyorum.
Karlı dağlardan snowboardla tam hızla aşağı inmek mi? Yoksa kum tepelerinde sunboard yapmayı mı tercih ederdin?
Hı hı.
Bu herhalde kumda hani böyle olur ya eski şey filmlerde.
Yani şöyle kumda yaralanma ihtimalin çok düşük. Buzun üzerinde yaralanma ihtimalin aşırı yüksek. Bir kere snowboard zaten yani şöyle normal kayak da öyle biliyorsun işte bacaklarını belli bir açıda tutman lazım. Bir düşmeyi bilmen lazım. Yoksa o bacakları bırakırsın orada. Kırarsın yani direkt.
<laughs> Tabii.
Hani o yüzden şey ne kadar keyifli görünse de kumda ölmek daha zor. <laughs> Bir uzvunu kaybetmek daha zor. Dolayısıyla eğlence açısından snowboard'u tercih ederdim. Hani içsel olarak ama yapmaya gözüm kesmezdi. Kum kısmına giderdim büyük ihtimalle.
Ya benim aklıma ne geldi?
Geldi.
Şimdi kum tepeleri dediğine göre yani bu kum gözümüze falan da <laughs> kaçabilir ve çok can yakıcı olur.
<laughs> Kız gözlük şeyi takarsın.
Yani evet o da var yani mutlaka takmak gerekiyordur da bilmiyorum.
Çıplak gözle yapmıyorsun ki bunları. Benim aklıma ne geliyor peki? Dune vardı ya film. Şeylere biniyorlardı aklıma direkt o geliyor. Ay. Gözlük takarsın onun çözümü var.
Yani evet. Bilemedim ya.
O ölümcül olmaz.
Yine de sanki nedense şey yani böyle bir kayak yani snowboard yapmak daha şey geldi, güvenli geldi. Ama o herhalde göz aşinalığından <laughs> muhtemelen. Ben hiç sunboard yapan birini görmedim bu arada.
Bence değil.
Gerçekten görmedim.
Ben de Dune filminde gördüm <laughs> sayılırsa.
Hani
Yok, evet evet haklısın. Ama şey sadece düşünce olarak yani düşündüğümde o daha güvenli geliyor.
<laughs> yani o zaman sıradaki soruyla devam ediyorum. Dağ bisikletiyle zorlu bir orman parkurunda yarışmayı mı yoksa çöl koşusuna katılmayı mı tercih ederim?
Hı hı. Koşamam. O kadar koşamam.
Aynısını ben de
<laughs> O kadar koşamam. Ama tabii ki şey koşmak daha güvenli olurdu teknik olarak sanırım.
Ay, çöl diyor kız.
Bilmiyorum ki.
Bizim şeyimiz
Canım durunca biri gelip alıyordur herhalde. <laughs> Hani yani.
<laughs> bilmiyorum biz eririz.
Kaderimize terk ediliyorsak o sıkıntı.
Dilimiz aşağı falan düşer. Bir de millet de gider sonra tek kalırız. Yok ya dağ bisikleti daha güvenli bu arada.
Bisikletle evet daha güvenli olurdu bence de.
Hani en kötü
En azından bir ulaşım aracı var altında.
heh, aynen o var hani hiçbir şey olmuyorsa dikine bisikletle kendimi atarım. Çölde mecbur hareket edemiyorsun. Susuz kalmışsın. <laughs> Yani ölmeyi bekliyorsun.
Sana koymaz susuz kalmak.
<laughs> Doğru.
<laughs> Sen yaşarsın.
O da var evet. Ben yaşarım aynen.
Orada orada ilk ölen ben olurum. <laughs>
<laughs> Peki sıradaki sorum, ben de şaşırdım. <laughs> Şöyle bir baktım. Uçurum sörfüyle rüzgarda dans etmeyi mi yoksa wakeboard yaparken dalgalarda zıplamayı mı isterdin? Bu arada dalgalarda zıplama, uçurtma sörfü ile rüzgarda dans etmeyi mi yoksa wakeboard yaparken dalgalarda zıplamayı mı isterdin?
Bir daha söyler misin?
Bu wakeboard şey mi ya? Hani böyle bir tane bir adam biniyor, sen onunla biniyorsun, alttan böyle bir şey çıkıyor, seni yukarı doğru fırlatıyor.
Hiçbir fikrim olmamakla birlikte uçurtma sörfü dediği şey bayağı denizde hani oluyor ya şeyin takılı hani tutuyorsun sen böyle ellerinle yani havalanıyorsun ondan sonra onu yapmayı isterim mesela.
Bir giy... Hmm. Tamam, o rüzgarda olan zaten. Diğeri direkt şeyde.
Hı, o okey. Diğerine ne demişti?
Wakeboard.
Nasıl yazılıyor?
Wake. Bildiğin wake.
Wakeboard. Ne olabilir ki ya? Şu an gerçekten çok cahil kaldım.
Ben o şey zannet diye düşünüyorum. İşte biniyorsun alttan böyle bir şeyle.
Bu şey bakıyorum ben şu an meraktan internetten bakıyorum. Bu bildiğin şey ya. Şeydeki sörf. Yani biri bir şey tekne hani iple bağlı oluyorsun altında şey oluyor sörf tahtası.
Jet ski.
Ellerine. <laughs> Jet ski değil be saçma ama. <laughs> Şey Ece ya. Bu wakeboard şeymiş tatlım bizim tatil yörelerinde. Hani böyle teknede sen böyle bir sörf şeyin üzerindesin böyle bir tutmak için şey veriyorlar sonra o hızlanıyor falan hani sen onunla birlikte o.
Hmm. Hı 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 hı. Yok, bu çok zengin zengin sporu yok, bana uymaz.
Ya ben ikisini de yapardım. İkisi de sıkıntısız ama seçmem gerekirse ötekini tercih ederim. Havalananı. Hani o daha eğlenceli olabilir bence.
Tamam, uçurtma sörfü.
Aynen.
Bunun adı ne?
Onu tercih ederdim.
Ha, tamam, uçurtma sörfü. Tamam, bence de daha mantıklı.
Yani
Evet, sıradaki sorum geliyor.
başka kaldı mı? Hı hı.
Motokros pistinde toz toprak içinde yarışmayı mı yoksa kayalık arazide ATV sürmeyi mi yapardın?
ATV sürerim. <laughs> Yani hiç toz toprağın içine giremem. Hiç de sevmem. ATV sürmek okey benim için.
Ben de ATV sürerdim bu arada. Ve aşırı da eğlenceli olur. Bu arada buraya kadarki soruların içerisinde yapabileceğim en böyle yapabileceğim şey buydu.
<laughs> Bu mu?
Hatta bunu hani motokros pistinde toz toprak içerisinde yarışma dahil ikisini aynı anda yapabilirim. Diğerlerinin hiçbirini yapamam hani reel hayatta. <laughs>
Yani ben mod yok ya. Şey ATV. Yani diğerini yapamam.
Yani O zaman sıradaki sorumla devam ediyorum.
Hı hı.
Batık gemilere dalıp keşif yapmayı mı yoksa büyük mağara sistemlerinde su altı mağaracılığı yapmayı mı denemek istersin?
Abi niye böyle şeyler deneyeyim ya? Bunlar meslek değil mi? <laughs> Hani ya bunlar hobi değil ki.
Ekstrem sporlar bunlar.
Hayır, bu spor falan, bu şey meslek bildiğin yani adam niye spor olarak şey lazım? Ya batık gemiye dalardım büyük ihtimalle çünkü mağaracılık olayı daha ciddi. Hani dolayısıyla şey orada işin içine başka parametreler giriyor.
Yani
Batık gemiye dalmayı tercih ederdim.
bence de daha şey, en azından gizemli.
Yani ikisini de yapmak istemezdim de illa seçeceksem bunu seçerdim.
Evet, en güzel soruya geliyoruz. <laughs> Hazırsan.
Dinliyorum.
Şelalede ya şelaleden kano ile inmek mi yoksa yüksek bir köprüden bungee jumping mi?
Hmm. İkisi de ilginç. Bence ikisinin de oluru var. Çünkü ikisi de güvenli teknik olarak. Yani ikisinin de ekipmanlarını biliyorum.
Evet. Şelaleden kano ile inmek ya.
İkisini de isterdim ya. İkisini de isterdim ben denemek.
Bir tanesini yapacak olsun illa.
Kanoyu tercih etme ihtimalim yüksek, ayaklarım bir şeye basıyor olacağı için.
Bence de.
<laughs> Hani daha az ürkütücü gelebilir.
Katılıyorum.
Ama bungee jumping de güzel bir seçenek olabilir.
Yani zor.
Hı,
Ama gene böyle bir dokuzuncu sorudayız. Gene yapılabilecek hani ikiliden bir tanesi bence.
katıldım.
O zaman son soruma geliyorum.
Hadi bakalım.
Antarktika'da buz tırmanışı mı yoksa Amazon ormanlarında ekstrem trekking mi?
Öf ya. Abi buza tırmanamam. Ya ben bir yere tırmanabileceğimi düşünmüyorum. Ama Amazon ormanlarında da şimdi börtüsü, böceği, hayvanı bilmem nesi, yağmuru, çamuru.
Heh.
Yani hani bilmiyorum. Çok zor bir soru. Ama buzdansa, çünkü orada ölme ihtimalim daha yüksek. Belki Amazon ormanlarında bir ihtimal hani kalabalık hani şey daha turistik bir rota tercih edilebilir. <laughs> Hani yani daha çok hayatta kalma şansım var gibi geldi.
Aa, şimdi bir dakika. Ben sen bunu söyleyene kadar benim kafamda direkt Antarktika'da buz tırmanışı vardı.
Neyine güveniyorsun?
Ama işte sen bu cümleyi söyledikten sonra
Buz tırmanışı nasıl yapılıyor? Hiç izledin mi sen?
işte
Elinde koca sivri çekiçlerle bam bam vura vura yukarı nereye tırmanıyorsun?
aklıma o geldi. Dedim ki anasını satayım sen düz yolda tırmanamıyorsun. <laughs> İşte ayakkabım kayıyor oluyor diye. Ben yemin ederim kayarım. Beni de tutamazlar. <laughs> Ben yuvarlana yuvarlana sonsuzluğa doğru gömülürüm.
Balım zaten <laughs> kaydığın zaman tutmuyorlar. Sorun orada kesin ölüyorsun.
Sonra milleti de kaybederim durduğum yerde.
Yok, hiç benlik değil.
Bir de onları da bulamam. Yok, Amazon ormanı daha iyi.
Ha, düştün, hayatta kaldın, derdin milleti kaybetmek.
Evet.
Başarılı.
Yani en iyisi evet. Amazon ormanları.
Yani seçmek zorundaysam <laughs> onu da yapmak istemem de. Abi doğada hayatta kalamam. <laughs> Benim sorunum o. Ben doğada hayatta kalamam. Yani bir böyle hani bir survival sıkıntısı yaşansa, hani bunu daha önce konuşmuştuk ya şeyde, ya ben yani gider en başından bir hayvana teslim olurum ki işkencem tez zamanda bitsin diye.
Evet.
Yani ben <laughs> yapamam onu, yapmak istemiyorum. Ya benim için bu sen sporlar bilmem ne ya da gerçek hayat tecrübesine bağlı olarak hayatta kalabileceğim ortam su.
Ya ben de çoksa
Suda hayatta kalırım bir şekilde. Yani ölmeden çıkmayı başarırım ama onun dışındaki hiçbir şeye güvenmiyorum <laughs> doğaya dair. Yani kendime.
yani orada ekstra parametreler girdiği için hava şartı, hayvanı işte osu busu
Yani o yüzden <laughs> neyse, öldük sanırım.
yani.
<laughs> 10 maddede bir şekilde <laughs> birinde öldük.
<laughs> 10 maddenin sadece ikisi bize çok uydu.
Kesin.
Birkaç tanesi belki oldu. Kalan beşinde öldük <laughs> muhtemelen.
Yani kısmet ya, ne diyelim. Dinleyicilerimizden acaba bunlardan yapan var mı merak ettim şu an. Varsa bize yazsın.
Ya da farklı bir ekstrem spor yapan varsa da olabilir.
Bu sporların herhangi birine. Aynen, bir paylaşın bizimle ya. Hani şunda ölünmüyor, bir denemek <laughs> lazım falan diye. Hani gerçekten böyle çok mu acaba gözümüzde abartıyoruz bazı şeyleri?
Ne bileyim, evet.
İnsan bilemiyor.
Yani tabii canım. Zor. Yani hepsi ekstrem sporların hepsi zor gerçi de.
Ben şey falan bekledim de söylemedin, skydiving falan.
Vallahi şöyle ben de <laughs> Yo, ben direkt aslında hakikaten ekstrem ekstrem şeyler sorsun diye ChatGPT'ye soru yönlendirdim.
<laughs> Onu saymıyor muymuşuz artık? Hmm,
Sonra onların arasından işte ona düşürdüm.
anladım.
Daha hafif versiyonu.
Skydiving yapar mıydın?
<laughs> Hayır ya.
Bence o çok ilginç. Bak onu yapmayı, onu denemek isterdim. Bence çok ilginç bir şey.
Ne bileyim. Bana gene de günün sonunda korkutucu geliyor.
Korkutucu zaten ama böyle hani şey, diğerlerine nazaran mesela güvenlik açısından aslında daha güvenli birçoğundan.
Ya ben şeyden bile korkan birisiyim. Hani böyle büyük Luna Parklarda falan böyle yukarı aşağı iniyor, işte kendi açılıyor, etrafında dönüyor falan filan ya.
Ben onlara binmeye bile korkuyorum yani. Hani böyle büyük bir işte şey parkuruna falan girse mesela hani Amerika'da falan var işte dünyada bir tane işte bir kere hayatında belki deneyim edebilirsin. Ben onu da bilmem yani. Hani başlarım deneyimine derim ya.
Anlaşıldı.
<laughs>
İleride şey böyle bu tarz şeylerden hoşlanıp hobi edinmiş bir eşin falan olursa çok eğleneceğim Ece. Yani bekliyorum.
Allah korusun. Allah korusun yazdıysa hemen <laughs> bozsun.
<laughs>
Yapamam çünkü. Şey yaparım, ağlarım. Hani böyle şey videolarda oluyor ya bayılan falan. Böyle 2 dakika sonra kendine geliyor sonra tekrar bayılıyor <laughs> falan. Hani bayılmam ama muhtemelen şey olur ya. Böyle ağlarım 2 dakika böyle şey yaparım sonra tekrar ağlamaya başlarım gibi düşünüyorum. Bakalım. <laughs>
Kısmet artık şurada ne yazıyorsa o bilemiyorum.
Evet aynen. Bakarsın çok severim. <laughs> Oradan oraya koştururum yani.
Bağımlısı oluyormuşsun. <laughs> Peki yavaştan toparlayalım istersen.
Evet, bizim ekstrem spor sorularımız bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizin de eğer yaptığınız ekstrem sporlar varsa bizi bir işte yorum vesaire yazarsanız seviniriz.
Evet herkes evet herkes kendine çok iyi baksın. Bir başka podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.